Şarkımız efsane, yayınımız efsane olacak. Bunu da nereden mi biliyorum? Chat'teki sevdiklerim söylüyor onu. Ben demiyorum. <laughs> Zeynep hoş geldin kız. Hoş geldin. Allah'ım ya. Şarkı çok güzel ya vallahi billahi. Şöyle yavaştan arkadan oyunu da açalım. Şöyle güzelinden. Haydi bakalım. Chapter 1 seçelim. Bugün Chapter 1 ve Chapter 2 var. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oyun yakalamadan. Evet. Yetiştim. Ha? İki deli bir araya geldi. Aman aman sakın gelmesin bir araya. Gelirse var ya çok fena oluyor. <laughs> Dın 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 dı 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 dın dın. Sesimiz nasıl? Oyunun sesi nasıl? Müziğin sesi nasıl? Cevabımızı alabilir miyiz? Tamamdır. Şimdi şuradan canlı yayınlarımıza tıklayak.
Chapter 2 mi? Chapter 1, Chapter 2 ya ne olacak? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Sıkıntımız var mı?
Nerede kaldı bu
Allah, dur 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 dur. Ha. Şöyle kontrolümüzü, son kontrollerimizi de yapalım. Şuradan da telefonumuzdan da kontrolümüzü yapalım. Şuradan hop. Ha, bir dakika. Şuradan hop. Bir dakika. Hop bitti. Abone olanların bu arada ekranda isimleri çıkıyor. Haberiniz ola. Her şeyimiz açıktır galiba. Şimdi Chapter 2. Evet bakalım. Hop şuradan Chapter 2 kalp ben. <laughs> Bugün sohbetimizi edeceğiz. Oyun hakkında teorilerimizi söyleyeceğiz. Muhabbetimiz olsun. Hadi bakalım. Şimdi şuradan OBS'imize gelelim. Resmimizi kaldıralım. Tamam. 10 numara oldu valla. <laughs> Tamam, bir sıkıntımız var mı? Yok. Yayınımızı bir tekrar resetleyelim. Onda da bir sıkıntımız var mı? Yok. Oyunumuz geldi mi? Gelmiş olması lazım şu an. Resmi de kapatmıştık arkadan. Evet. Evet. Oyunumuz geldi. Sizden ricam, oyunun sesi nasıl? Çok mu az mı? Ona göre ben bir sesi kısayım. 35'te kalsın. Bu da 35'te kalsın. Çok da şey yapmayalım. Oyunumuzda her bir şeyimiz var. Tamamdır. Yes tabii ki de. O zaman oyunumuz başlasın. Chapter 1. Yeni diyelim. Bu arada siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl geçiyor? Gününüz nasıl geçiyor? Söyleyin bakalım.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Ses...
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Tamamdır. Tamamdır. Evet ya anca güzel. Evet ya anca güzel güzel. Tamamdır.
As the girl can talking, Poppy gives her answers.
Siz diyorsunuz güzel diye, o zaman oyun güzeldir.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Şimdi bir trailerını bir izleyelim arkadan. Ve ben trailer'ı izlerken de siz de ben de chat'e bakayım ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, sıkıntımız var mı?
Hard to believe?
Poppy Playtime.
Poppy doesn't like and she talks
Harika geçiyor efendim, sizin nasıl geçiyor? Vallahi izinli oldum çok şükür. Dedim bir yayınımızı açayım ya. Bir dedim sizlerle bir sohbetimizi muhabbetimizi edelim dedim.
Can you help me, Pop?
Bayağıdır yayın açamıyorduk. Algoritmayı da bozduk.
Of course, Poppy.
Dedik bari bir de toparlamaya çalışalım.
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect. Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out.
When you brush it, and smells just like a poppy flower.
Evet.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl.
Haydi bakalım.
What's the time?
Ne zamanı? Oyun zamanı.
If you ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Playtime şirketi. <laughs>
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş geldin.
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
Yeni bir kullanıcım, yeni bir arkadaş gelmiş.
What are you waiting for?
Chatimize, ailemize yeni birisi gelmiş. Hoş gelmiş.
Come visit the factory. We can't.
Aha, oyun bozulmaya başladı. Hadi bakalım. Güzelinden bir şu oyuna bir bakalım. Chapter 1'e de bakacağız. Chapter 2'ye de bakacağız. Yani bir yapabilirsek eğer enerjimiz yeterse Chapter 3'e de bakacağız. Oyunda Allah'tan belirli bir alanları geldiğimizde safe mode olduğundan dolayı da yani ne denir ona? Neydi lan ismi? Ha, oyunu kaydetme noktası olduğunda neydi ona da rahat rahat eğer yarım kalırsa da bir sonraki yayın devamını ederiz. Şimdi bakalım. Evet, oyunumuza geldik. Tamamdır. Bir sıkıntı. Aynen. 6 kişi olmuşuz. Hoş geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz. Tamam. Like atarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız da bana çok destek olursunuz. Ne Chapter 3 mü? Bugün yayında doyacağız gibi. Chapter 3, Chapter 4 de var. Huggy Wuggy, Mommy Long Legs, Catnap ve Doey. Onların hepsi var bende. Chapter 5 çıkacak inşallah yakın zamanda. Chapter 5 çıktığında yayında oynamaya çalışacağım. Size öyle söyleyeyim. Şimdi bakalım. Kasetlerle falan hiç uğraşmayalım. Güzelinden direkt sizi de sıkmayalım. Oyunumuza geçelim. Bakalım. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamamdır. Hemen açalım kapıyı. Siz Zeynep'in varsa ben de varım. E kız zaten Zeynep bu yüzden var. Kendisi benim gibi Poppy Playtime'ı çok sevdiğinden dolayı o yüzden gelmek istedi bugün. Siz bugün güzel bir sohbetinizi, muhabbetinizi edeceksiniz. Bu arada Türk Nice, Nice sen nasıl? Bu sefer webcam yok. <laughs> Webcam yapayım ya, bir dakika. Bir dakika webcam'i kurayım. Bir saniye. Çünkü neydi, bir yandan da chat'i neydi onu takip etmeye çalışıyordum o yüzden. Ama yapayım aynen. Dur bir saniye o zaman. Şöyle. Şuradan. Umarım oyundan atmaz bizi. Şuradan. Hop. Şu uygulamayı açalım. Evet. Şunu da tıkladık. Poppy Playtime kimmiş? Ben hiç sizlerle için geldim. <laughs> Bir şey olmaz Zeynep'im. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Rahat ol. Şöyle bir çekelim. Şöyle kameramız da şöyle olsun.
Şöyle de şöyle. Şuradan bakalım. Hop. Evet. Kameramızı da çıktık. <laughs> Evet, görüntü geldi mi? Bir kameram geldi mi? Dur bakalım. Poppy Playtime kimmiş? Ben sizi varsınız diye geldim, yoksa bahane Poppy Playtime babası da şu anda prototip sinirim zaten. Sinirim zaten. <laughs> Ay Allah. Dur bakayım. Şu telefonu bir sıkıntı ettirelim. Hı. Tamam. Uy, adam da karizma bak ya iyiydi. Kulaklık değişmiş. Evet, yeni kulaklık aldım çok şükür. Bir parayı kıydık da bir kulaklık alabildim. Vay vay, geldi geldi. <laughs> Dur bakalım. Neydi ya? Pembe. Ha dur. Hatırladım. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet. Şuradan da kasetimizi alalım. Kasetimizi takalım. <laughs> Şuradan da bir takibine de bakalım. Sıkıntımız var mı? Yok. Ben buyum işte ya. Hani welcome to Mehmet. Eyvallah kral, eyvallah. Yayınımızda bir sıkıntımız var mı? Şöyle F5 atalım. Hayırlı olsun, güle güle kullan. Teşekkür ederim. Bir kasma donma gibi bir şey var mı? Bir yayında filan, videoda yani. Ay heyecandan soruyu yanlış yaptım, ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi güzelinden, burada güzelimizden sohbetimizi, muhabbetimizi edeceğiz. Hepsi bu. Evet. Artık Allah'a biliriz bunu. Al artık bir şunu. Al. Ha. Save'imizi de yaptık. Ya <laughs> bizi bahane etme. <laughs> Yakışıklı adam ya. Ya hadi ya. <laughs> Ya bir giderimiz var ama işte çok da değil. Yani. İnşallah yakın bir zamanda kendime şöyle bir webcam alırsam, şöyle monitörün tam üstüne koyacağım. Rahat rahat yapacağım bu sefer. Vallahi ben bu soruyu cevaplayamam. İnternet yüzünden donuyor bende. Diğerini cevaplarsınız. <laughs> Silgi 2-3 gün önce atmıştım. Bitmeye yaklaşmıştı. Ya Allah. <laughs> Hoş geldin prenses. Hoş geldin. Şimdi oyunumuza bir devam edelim. Hop.
Şuradan. Huggy Wuggy. Merhabalar. <laughs> Ne be, yalan mı? <laughs> O nasıl oluyor kız? Vay vay Mehmet abi beslenmiş. Hadi lan oradan. Yayınlar. Eyvallah. Eyvallah. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ya yayında kasma donma var mı? Yoksa benim bilgisayarda mı aynı şey oluyor ya? Umarım benim bilgisayardan dolayıdır oluyor. Umarım. Neyse. Şimdi gitti. Geldi anahtar ve şu kapımızı açalım. Hop. Şimdi şuradan kapı da kapandı. Yapacak bir şey yok. Hop. Şunu aldık. 1 ve 2. Huggy ortada yok. Huggy gitti. Yayında sorun yok. Tamamdır. Oluyor öyle şeyler, boş ver. Anladım. Bakalım bakalım. Yayınımız tamamdır. Şöyle OBS'imize de bakalım bir. Onda da bir şeyimiz yok. Oh, vicdansız mavi de gelmiş. Bugün herkes burada ya. İyidir, ben de günü nasıl geçiyor? İyidir. Mehmet abi şişlemişler. Hadi lan oradan. <laughs> Neyse. Vicdansızlar ya. Dur bakalım. Şuradan devam. Bakalım bu kapının arkasında ne var ya? Dur bakalım. Bu arada şöyle. Heh. Huggy. Nereye gittin? Dur dur. Dur bakalım. Oğlum. Bismillah. <laughs> Ya Rabbi şükür. <laughs> Yüzüme de geldi o ya. Dur bakalım. Aç bakayım kapıyı. Şimdi bakalım. Küçük yeşil robotumuz var. Parçası burada. Kan vahşet içinde. Çok sıkıntı. Hasta etmeden beni çıkar gelirim, sohbete gelirim yayına. <laughs> Ben bitirdim, yardım edebilirim abi. Tamamdır abim. Bereket Stüdyo. Zorlanırsam söylersin. Abi çok yakışıklısın. Estağfurullah. Oğlum büyük harflerle yazma. Büyük harflerle yazma. Allah Allah. Bakalım sıkıntımız var. Ya bildirim sesi niye gelmiyor? Ya da acaba hesap açıkta mı diye. Allah. Çünkü abone olan kişinin neydi ona da eğer hesabı açıksa bildirimle direkt geliyor ekrana doğru. Galiba hesap gizli de. Bakalım. Şimdi burada mavi bir şeyimiz var. Tamamdır. Hemen bir bu. Hop. Ha, kırmızı da burada.
Hop bakalım. 1'i aldık, 2'yi aldık, 3'ü aldık, yeşili almadık gibi. Yeşil de tahminim buralarda bir yerdedir. Nerede bakalım bu yeşil? Aa, yeşil değilmiş, sarıymış. Tamamdır. Aç bakalım kapıyı. Tamamdır. Aboneliği açtım. Açtım. Bir dakika Beytu, ne diyorsun sen? Ne diyorsun lan? <laughs> Beytu sen kod mu verdin? Şifre mi verdin? Ne lan bu? <laughs> Bu yayıncı kaç yaşında ya? Dayı getirmiş yayına. Ya hadi lan oradan Beytu. Vicdansız. Allah Allah. Allah Allah. Neyse. Şimdi demin bir şeyler. Şimdi her bir şey aldık zaten. Hepsini takalım. Okey. Tamamdır. <laughs> Neymiş? Yeşil tepede olması lazım sanki. <laughs> Ben de öyle hatırlıyorum. 3090 diyor. 3090 böyle mi denir? Allah aşkına kaç tane sıfır var? Ben nereden bileyim? 3 tane fazladan sıfır koymuş. Neyse. İşte. Hop. Tamamdır. Hop. Hop. Tamamdır. Şimdi ilerleyelim. Tamam. Evet, şimdi şuradan yukarı çıkaralım. Ha, güç kaynağı bu değil. Güç kaynağı bu. Bir. Hop. Ve bum. Hareket edemiyoruz. Sağ sol oynatabiliyoruz. Tamam. Ben de chat'e bakayım elimdeymişken. Mal fiyatı arttırmış. <laughs> Münzevi abim. Oo abim hoş geldin. 2 ve 3 çok zor abi. Vallahi abim zor ya. Ya ben 3'te 3 zor ya. Bayağı bir 3 zor. Bayağı bir bulmaca var. Saçma sapan şeyler var. Orada senden yardım isterim. Abim de gelmiş. Oh, bugün chatte her şey var. Herkes var ya. 10 numara muhabbet vallahi. Herkes var maşallah. Ama var ya en güzel şey vallahi. Ben başka bir şey istemiyorum. Allah. Dur. Şimdi güç yok. O zaman gücü açalım. Çık bakalım yukarı. Şimdi hop şunu açalım. Bir. Hop şöyle. Şimdi şöyle yapalım.
Hah, tamamdır. Hop. Bu bir. Şu iki. Ha. O zaman şöyle yapacağız. O zaman şöyle yapacağız. Hop. Lan oğlum. Lan. Ha. Hop. Bu bir. Bu iki. Haydi bakalım. Hop. Tamam. Şunu çalıştıralım. Hop. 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 Tamam. Tamamdır. Demirden yürüyebilirsin bug sayesinde. O bug'ı kaldırmış olabilirler ama abim ya. O bug'ı kaldırmış olabilir. Valla ben de bildirime birlikte uçtum. <laughs> Ancak çok kalamayacağım. İngiliz kursum var ve ayrılmam gerekiyor. Yayında eve geldikten sonra mutlaka baştan sona izleyeceğim ama. Tamamdır abim. Ben de kaçarım, birazdan derse dönmem lazım. Tamamdır. Şimdiden derse gidenlere iyi dersler dilerim. Allah Allah. Dur bakayım. Hagi vagi hagi vagi gi. Geliyor ama. Ne oldu? Gelemezsin. Gelemezsin. Şunu bir kapat. Mehmet abi yayın dondu bende, yoksa öyle gittim yayın. Yok yok. Yayında umarım bir sıkıntı yoktur. Ya bilmiyorum nedense bazen oluyor öyle ya. Allah Allah. Şimdi dur bak. Bir sıkıntı var mı? Şu an yayında. Şu an... Oo, in. MC oynayacağım. Dur dur. Oha 8000 ne? Ulan internetim mi gidiyor? Alo. Ne olmuş lan? İnternet neden bu kadar kötü? Dur bakalım. Şu kamerayı bir kapat bir. Ne oluyor oğlum? Ananı satayım, ne oldu lan? Neden bu kadar kötü internet? Adam kaç, yayına mı takılıyorsun? Koş, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Koştum koşuyorum.
O tarafa değil, o tarafa. Ha tamam. Tamam tamam. O tarafa değil, o tarafa değil, o tarafa değil. La geliyor. Kaç. Ağzına kırdım. <laughs> Of lan kaç. Oğlum bu geliyor. Koş ulan koş, geliyor lan. Git. Koş. Aha. Ay. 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 Aman aman aman. Ah. Ay ay. AYT girecek. <laughs> Ana. Mehmet. Oo, hoş geldin. Amanın dur. Sonu kutu içinden rahat ol. Abim çok da spoiler verme. Allah dur, spoiler verme. Öğrenelim biz de. Aman koş. Şu an kamera bir şey olmasın Nidona'da. Açmayayım. Bir şey yapayım Nidona'da. Ben kameradan dolayı mı acaba böyle oldu bir anda? Kaç. Kaç ulan kaç. Of koş. Ulan geliyor. Geliyor. Hah burada yanmıştım. Oğlum çok pis geliyor. Hah tamam. Oha. Sakin. Kamera bile dayanamıyor artık. <laughs> Benim zalımın ikizi olan ikiz adam uyuyamadı herhalde. Vallahi yazdım cevap vermedi Zeynep. Oo, keretten bahsediyorsunuz. O kış uykusuna yatmıştır. Aç şu kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Lafımı geri alıyorum. Lafımı geri alıyorum. Ha, tamam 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 tamam. Lafımı geri alıyorum bir kere de karşı. <laughs> Abi geliyor. Geliyor. Tamam tamam. Ha kutu bu olsa gerek dedi. Aç. Hadi lan oh. Of. Fena gitti. Fena gitti. Aha kasetteki yer orası. Bakalım. Tamamdır, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım yayınımız tamamdır. Sıkıntımız yok. 7 kişiyle beraberiz. Tamamdır. Çiçeğimiz orada. Şu kaseti bir izleyelim ya. Dur bakalım. Şu kaset bir izleyelim bari.
Huggy'nin helvası benden. Tamam. Bol cevizli yap onunkini.
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype.
1006 prototype.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the scope of all other experiments of his type.
Dün ben de böyle düşürdüm az daha. <laughs> Onu nasıl düşürdün kız sen?
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
Allah Allah.
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
Abi bir şey diyeceğim. Deney 1006 nasıl acaba?
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself.
Bir şey diyeceğim. Chapter 2'yi bitirdikten sonra sizlerle birlikte deney 1006'nın yani fragmanı çıkmıştı.
I made it through and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
Onu izleyeceğiz beraber. Umarım bundan telif yemeyiz.
End of
Umarım bundan telif yemeyiz. Rakip eleyecektim, Zeynep düşmedim mi? Ya tüh, bir rakip elenmedi. <laughs> Arkadaş siz de rakip elemeyin ya. Dur bakayım. Kamera aç. Lan tamam, açacağım. Sandalye yamuk da aniden sakat elime destek alınca sağ elim GG oldu bir tık. Allah seni ne yapmasın <laughs> Zeynep ya. <laughs> Dur lan dur, yanlış yöne gidiyoruz. Şu bir yandan chat'e bakıyorum, öyle gidiyorum. Dur bakalım. Chapter 2'de yardım lazım abi. Zorlanırsam da derim. Brick Studios. Kral senin ismin ne? Sana isminle sesleneyim bari. Aha, müzik sesi. Tamamdır. Chapter 2'de seslendirme yaparım. Hiç sorun değil. Sorun değil. Tamamdır. Tamamdır Berk.
You opened my case.
Tamamdır. Kasanı açtım, evet. Tamamdır. Burak derim. Burak yardım et falan diye seslenirim. Ya da artık kim biliyorsa Berk sana seslenirim artık. Şimdi bakalım. Şimdi öncelikle bir oyundan çıkalım şuradan. Hop. Resmimiz nerede? Şu tuştu galiba. Aynen. Şu oyunumuzu kapatalım. Şuradan Chapter 2 açalım. Tıklayalım. Chapter 2 zamanı. Tıkla. Ne oldu? Chapter 2 var bende. Bana sakın oyunu al deme. Oyun bende var. Nasıl? Bir saniye. Şuradan bir Chapter 2'ye bakalım.
Mehmet PC kaça topladın? Vallahi 80'e 80 PC. 80 bin lira. Size öyle söyleyeyim. Ama yepyeni bir tane şey hazırlayacağım. Kendi odama kendime ait bir tane bilgisayar hazırlayacağım. İnşallah nasip ederse. 4.30'a kadar. İşim var. Yo bilir Mamilok seslendirmemi. <laughs> Tamamdır. Ben de devamlı sesliye gel Mehmet abi. Ya hadi hadi. Senin toksikliğini mi şey yapacağım bir de? Ne oldu chapter 2? Anası, lan niye chapter 3 açılmıyor? Bana oyun burada şey yapma, dalga geçme bende. Dur bir saniye. Quit at. PC2 kasara 2. Ekran kartı 4062 ek 4060. Sesliye gelmem tabi. Ben geleceğim, sakin. Şu oyunu bir açayım. Ana niye oyunda sıkıntı ettirdi? Hayda. Anlaşıldı galiba, bir saniye. O zaman şöyle. Hop. Şunu kapat, şunu kapat. Şöyle yap bir. Allah Allah. Şunu al. Allah, dur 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 dur. Bu değil, bu değil. Bu seslendirme yaptığım bir tane şey.